Eğer gizli dünyaya girmek istiyorsanız sadece sabah 4:20 ile 4:24 arası açık. Önce bu adımları takip etmelisin ama önce bir uyarı vermeliyim. Çünkü bu şey tehlikeli olabilir. İlk olarak tam 1:20'de uykuya dal. Ne bir dakika önce ne bir dakika sonra. Sonra alarmı 4:20'ye kur. Erteleme. Sadece 4 dakikan var. Sonra otur. Işıkları sakın açma. Ve penceresi olmayan kırmızı bir ev hayal et. I am home. Üç kere eğer bir vurma sesi duyarsan gözlerini açma. Ondan geriye doğru say. Sonra sırt üstü uzan ve gözlerini aç. Artık içeri girmiş olacaksın ama içerideysen kuralları bilmelisin. 1. Her zaman yürü. Asla durma. 2. Eğer seni izleyen biri olursa göz temas kurmaya çalışma. 3. Nefeslerini say. Eğer kaç defa nefes aldığını unutursan bir daha nefes alamayabilirsin. Eğer geri dönmek istiyorsan aynı kırmızı evi hayal et. Ama bu kez bir çıkış tabelasıyla ve büyük ihtimalle geri dönersin. Dönmediysen panik yapma. Umarım başka bir yol bulursun. İyi şanslar.